İlk defa bu şekilde anlatımlı bir video hazırlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Matematik Köyü İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince köyünde kurulmuş bence muhteşem bir yer. Sizlere izlediğiniz videodaki Nesin Matematik Köyü ile ilgili web sitelerinden ulaştığım bilgilerden aktarmaya çalışacağım. Bir yandan köyü dolaşırken bir yandan da tarihi ve amacı ile ilgili bilgileri paylaşacağım. 2007'de yüksek seviyede matematik yapmak amacıyla kurulan Nesin Matematik Köyü, zaman içinde katılımcıları ve takipçilerinin talebiyle 2009 yılından itibaren felsefe, 2010 yılından itibaren sanat alanında etkinlikler de düzenlemeye başladı. Bu etkinlikler zamanla gelişip düzenli hale gelmiş, Felsefe ve Sanat Köyü adını almış. Matematik Köyü ismi Nesin Köylerine dönüşmüş. Tarihi kısaca şöyle, Matematik Köyü'nün kuruluş sebebi Ali Nesin'in ders verdiği üniversitedeki öğrencilerle daha fazla çalışabilmek için yerleşik ama medeniyetten uzak bir mekan arayışıymış. Ali Nesin ilk önce evine, sonra Nesin Vakfı'nda ağırlamış öğrencilerini. Sonra da her yaz Türkiye'nin çeşitli yörelerinde birkaç haftalık kamplar düzenlemiş. 2004'ten itibaren bütün Türkiye üniversitelerine açtığı yaz kampları büyük rağbet görmüş. Zamanla her yaz bu kadar kişiye konaklayacak, yemek yiyecek, ders yapacak, çalışacak, çamaşır yıkayacak mekanların bulunmasının zorlukları ve maliyeti anlaşılmış. Sadece matematiğe ayrılmış bir mekan yaratmanın cazibesi üstün gelmiş. Matematik Köyü projesi böyle ortaya çıkmış. Ali Nesin'in arkadaşı Sevan Nişanyan'ın yılmayan cesaretiyle ve işbirliğiyle inşa edilmeye başlanmış. Nesin Vakfı'na ait olan Matematik Köyü tamamen halkımızın bağışlarıyla ve gençlerin gönüllü emeğiyle İMC usulü kurulmuş. 2007'den beri gençler başta olmak üzere pek çok yaş grubu katılımcıya hizmet veriyor. Amacı şu şekilde. Köy kar amacı gütmeyen bir kurum. Amacı insanların öğrenmekten, düşünmekten ve yaratmaktan zevk alabileceği olabildiğince özgür bir ortam sağlamak.
Başlangıçta yalnızca üniversite seviyesinde matematik öğrencilerini hedefleyen Matematik Köyü yoğun talebe dayanamayarak kuruluşunun 1-2 yıl sonra kapılarını ilkokul, lise ve üniversiteye kadar her seviyede öğrenciye açmış. Köyde görülen dersler müfredata, üniversite giriş sınavlarına ya da herhangi bir eğitim ya da sınav sistemine bağlı değil, sadece profesyonel matematikçilerin anlattığı anlamda matematiği gençlere göstermeyi ve böyle gençleri matematiksel araştırmaya heveslendirmeyi amaçlıyor. Matematik Köyü gibi sanat ve felsefe köyleri de mevcut eğitim sistemlerine alternatif bir öğrenim ortamı sunmayı ve katılımcılarını derinlemesine öğrenme, anlama ve üretme alanı açmayı hedefliyor. Türkiye'nin her bölgesinden gençlere kapılarını açar, sorgulamaya ve eleştiriye açık bir ortamda sanatsal ve felsefi üretim ve öğrenim imkanı sağlamayı amaçlayan bir yer. Felsefe ve sanat matematikten tamamen ayrık olmadığı gibi felsefe ve sanat köyleri de mekansal olarak matematik köyünden ayrık değil. Bazı derslikler ve alanlar ortak kullanılıyor. Böylece birbirinden beslenme imkanına sahip olmuş. Köy aynı zamanda bir bilim sanat merkezi olmayı hedeflemiş. Kendi düzenlediği kampların yanı sıra kişilerin bir araya gelip konferans, çalıştay ve seminer düzenlediği, hatta inzivaya çekilip çalıştığı bir yer olmuş. Herkesin gidip burayı görmesini tavsiye ederim. Özellikle eğitimcilerin, gitmeyen eğitimciler varsa burayı görsünler.